Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte tekrardan Valorant oynuyoruz arkadaşlar. Yine takım ölüm kalım savaşı girdim çünkü bilmem ya, burası sarıyor diye düşünüyorum. Ee, videomuza geçmeden önce like atıp abone olup ve kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Valla algoritma çok düşük arkadaşlar, hiç izlemiyoruz. Lütfen destek verin de iz, izlenelim ya. Arkadaşlarınıza söyleyin. Böyle Yiğit var. Çok güzel Valorant oyunlar çekiyor. Bu arada arkadaşlar yani güzel güzel oyunlar gelecek ha. Nasıl diyeyim size, böyle Minecraft falan gelecek. Reyna sen bir at. Oo, biz Jet oynuyoruz değil mi? Unutmuştum. Oo, bu hareketi yapabiliyoruz. Aha. Ben orada sanıyor ama ben buradayım. Oha, Reyna iyi. Hop, şuraya bir smoke. Göremedi beni. Nerede lan bu? Aa, göremedim valla. Çok kötü başladık babacığım. Şuraya bir çıkalım babacığım. Gördüm seni babacığım. Oy. Kafaların gözdesiyim.
Çanta yolda.
Reyna gel. Oğlum Reyna seninle uğraşacağım, bekle. Bekle, ben o Reyna'yı yapacağımı biliyorum. Bir dakika. Öyle artık bebek. Bir dakika bir dakika, Şerif alacağım. Nerede? Hop, selamun aleyküm babacığım, Şerifçi Jet geldi. Normalde benim Reyna ama. Nerede bunlar? Selamünaleyküm. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Görüş kısıtlanıyor.
Şuraya geçeceğim. Selamünaleyküm. Hadi be, smoke atsaydım keşke ya. Tamam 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 tamam. Şu, burada oynayacağım, burada burada.
Burası.
Buradan oynayacağım. Babacığım hemen çıktık. Şuradan biri gelir ince. Helalsin Reyna. Şuradan şey alalım. Bir dakika, kör oldum. Allah Allah Allah, bir dakika. Hadi be ya, onu da hep boş harcıyorum. Bir dakika arkadaşlar, şu vuruş sizin için bak. Takipçilerim için. Hadi hadi hadi. Bir dakika bir dakika, bak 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 bak. İzleyin babacım.
Görüş kısıtlanıyor.
Şöyle bir hareketler yapalım.
Çık çık. Jumba gumba. Hadi çıkın lan buradan. Daha ne kalabalıktınız. Ne oldu, korktunuz mu? Bir dakika, ben sana bir şey demedim ki, sen hemen ne sinirleniyorsun? Ver lan şu gardiyeni. Babacım hemen basalım, hemen basalım, hemen basalım. Çıkın oğlum ya. Yat aşağı. Bir dakika bebek.
Yapamam.
Hadi oğlum ben oraya yapma.
Ulti.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Niye sarstı, sarstın beni ya? Bir dakika, şu yan gelmiş. Ya abi.
Görüşürüz.
Çok sakin ya buralar. Neden öyle? Hmm. Bir sakin dedik ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Yat aşağı Reyna. Senin ecelin olacağım baba. Ya dürbün neden açtım ben ya?
Senin.
Bir dakika. O zaman hadi şu vuruş da sizin için. Haydi baba, ben neyim ya? Neyim ben? E-sporcu falan mı? Yani öyleysem söyleyin. Öyleysem söyleyin. Abi niye buradan gelmiyorsunuz ya? O zaman biz gidelim babacığım. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep kızlar, bayırlı cilveler.
Yes be.
Selamünaleyküm, ne oluyor burada? Duyduğuma göre buralar karışmış biraz. Geldim geldim geldim.
İndirdim.
Dürbün açma ya, elim hep oraya gidiyor.
Dolduruyorum.
Yok yok yok, ben şu yerime gideyim hele. Burayı hiç sevmedim. Şurada kimler var? Burada da kimse yok ya. Vallahi kimse yok. Oğlum sen ne ara arkama geçtin? Babacım o zaman şöyle bir vuruş gelir ya. Neredesiniz? Burada sesler geliyor. Sesler, hadi gelin artık.
Bekle.
Ya abi E tuşuna güvendim, o da bitti ya. Bak bu kalp size.
Görüş kısıtlanıyor.
Olmadı ya, bunu yapıyorlardı. Zavallı. Babacım bana şu silahı aldırdınız ya.
Ultim hazır.
Size helal olsun. Bakın Allah belana bunda da ka- O zaman ne yapalım? Anana ya abi ulti açıyorum. Üf, kafayı yersin. Vallahi yersin. Billahi yersin ya.
Allah belanı vermesin senin Phoenix. Allah belanı vermesin.
Görüş kısıtlanıyor.
Ben ne yapıyorum ya? Allah belanı vermesin, tamam mı sen? Ver lan şu pompalıyı. Hayırdır amına. Hayırdır amına. Vur Phoenix vur. Adamsın sen. Ama niye boşa kullanıyorsun ki? Öldüm zaten. Biraz da Phantom oynayalım. Phantom'da da desenim yok ama. Her şeyi desem mi? Deme kardeşler. Yat aşağı. Abi Reyna sen ikisini nasıl alıyorsun? Bir, biraz da bize sal ya. on iki killimiz var ya. Ya uf, bu silah da kötü ya. Nereye geldik oğlum böyle ya? Bu maç hiç içime böyle sinmedi ya. Ya tam bir iki kere güzel vuruşlar yaptık ama. İlla bana bunu aldıracaksınız ha. Aman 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 aman. Vallahi bu maç öylesine oynuyorum arkadaşlar. Öbür videoda beni gördüğünüz yargı dağıttım. Yat aşağı bir ya. Bir sakin ol ya. Sen ne geziyorsun oğlum orada ya? Bir git. Sen aha o nereden sıktı lan bana? O zaman vuruşumuz gelmedi. Geldi mi? Vuruş geldi mi? Vuruş geldi mi? Hemen geldik babacım şuraya. Selamünaleyküm. Yiğit Karakaya geldi baba. Valorant'ın e-sporcusu. Selamünaleyküm. Bir dakika bir dakika. Hop şöyle. Kaç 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 kaç. Hop neredesiniz baba? Beni nerede arıyorsunuz? Babacım buradayım babacım. Baba burada. Allah belanı.
Ne görecekler?
Çok güzel orada smoke attık. Bir dakika bir dakika bir dakika vurma. Niye vuruyorsun? Sakin ol ya. Dostum. Hop yat aşağıya.
Ultim
İlla ultimi açalım babacım. İlla ultimi açalım babacım. Allah Allah. Oy! Çok güzel vurdum lan. Hadi buradan da vurur muyuz?
Ultim hazır.
X X X.
Beklemeli. Beklemeli.
Oha bela atmışım. Çok güzeliz babacım ama hiç içime sinmedi. Olsun ya, güzel video oldu bence. Ben sevdim. Kendi adıma. Kaç kill almışız babacım, hemen bakalım. otuz. Aa bu ben değilim lan. Ben hep Reyna oynadığım için bu kendimi bu sanıyorum. yirmi dört kill. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Bazen iyi vuruşlarımız oldu. Bazen kötü ölüşlerimiz oldu ama ortalama güzel bir video. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.